Kardeşlerim selamlar. FT için beklerken Antosa kardeşim yazdı. İlk JR Win'ini beraber almışız hay YouTube diye. <laughs> Daha ilk videodan böyle şeyler beklemiyordum. Selamlar bu arada, baş tacısınız kardeşlerim. Çok teşekkür ederim. Aşırı mutlu oldum. Bir tuhaf oldum, bilmiyorum. Abi ikinci kişi yazdı. Pure the Gang kardeşime buradan selamlar. Eyvallah, baş tacısınız.
Bir BDV daha. Itemlar tamam mı? Güzel. Güzel. Hadi bizi çek kanka, hızlıca bitsin lütfen. <laughs> Lütfen direnme olmasın lütfen. Ha burada. Birleme halledin, birleme halledin. Bir halledin, bir halledin.
Bir halledin seri. Okidoki. Yardım yardım. Şey yok mu oğlum? Bir defanslayın adamı. Kağıdı mağdı da koymamışız ya. Biz biraz kötü mü oynadık bu oyun? Reyna aynen orada kanka AFK olmalısın. Mantıklı. Aksiles'i aldım. Artı yok krallar. Seni bulacağımı aldım. Okidoki. Şimdi girebiliriz abi bence. Seni bulacağım ne yapıyor? Ne yapıyorsun? Ne yapıyor acaba? Bizden bir kişi çıktı. Ne yapıyorsunuz ya? Çek beni. Allah Allah. Allah Allah. Ne yapıyorsunuz acaba beyler? Ne oldu? Nasıl bir oyun bu? Beyler insan mıyız ya? Hı? Beyler insan mıyız? Yürü yürü bas bas. Devam devam devam. Ananı avradını. Oo, Reyna AFK zaten. Reyna AFK zaten. Şöyle bunu alsak. Gel oğlum buraya. Şöyle bir küp. Tamam. S diyelim abi. Olmadı. Bugün de BDV'ler olmadı. Ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. Bugün de BDV'ler olmadı. Sabah da böyle oldu maalesef. Şanssızlığımıza denk geldi. Maalesef yeşil aldık. Maalesef yeşil aldık. Çok kişi öldü çünkü. Yapacak bir şey yok. Elden bu geldi diyelim. Next time. En azından şey aldık. Koyun muhabbetinden aldık. Güzel güzel. Hadi al şöyle güzel bir parti at kanka. Hadi yapabilirsin. Biri ayarlayın. Seriden biri ayarlayın. Hadi koçlarım. Karşıda birileri var. Şöyle defansı bastık. SVSC'yi bastık. Çok fazla varıyor var ya. Kanka. Bir tık erken mi oldu acaba? Alex. Dikkat abi. Birini tuttum. Şuna da attım. Tak. Ulan Allah kahretmesin. Oğlum ben nasıl öldürdüm lan adamı? <laughs> Lol. Güzel. Tamam. Fatal burada. Şöyle bir bakalım. Hafiften slowlayıp duralım. Oğlum ölme. Ne için lan? Allah Allah. Niye böyle? Sancakları tutmuşlar. Gel buraya kanka. Ne böyle? Ha, SV diyor. Sanırım burası lose ya. SVSC bile basmamışlar. Kübe daha var, kübe daha var. Sakin olun, sakin olun.
Şunların hangisini? Sancak, Sancak buraya gel. Sancağı aldım abi. Bunların presi nerede? Presi burada. Aslında bu ezik gibi. Şunu atsak. Tamam. Warrior'ı attık abi. Sanchez bizde mi? Oğlum Sanchez sen niye aldın lan? Sanchez sen niye alıyorsun kral ya? İnanılmazsın. Beraber gelin krallar buraya. Üstümüze. Şu dibinizdeki öldürün abi şunları. Kafanın üstüne oyna. Kafanın üstüne oyna. Aynen. Aynen. Bas şimdi bas. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Yürü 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 yürü. Bas bas bas. Aa, buradan inecekler ama çıktılar. <laughs> Bravo. Böyle işte böyle olacak abi. Böyle olacak ya. BDV dediğim böyle olacak kardeşim. Bu ikinci günün BDV'si ama ilk başa koyacağım. Kazanamıyordum abi uzun zamandır. Müthiş oldu. Oğlum tipe bak ya kanka. Tipe bak. Çok güzel ya. Adam <laughs> eşini aldı diyor. <laughs> Okey. Bana alsa ben de eşi olurdum diyen var. <laughs> Ne pislik adamlarsınız. Ayıp ya. Çok ayıp ya. Oğlum Dolif, oğlum bu adamın her şeyi 9 lan. 170K hiçbir şey kanka. Bayağı ucuza almış hatta. Bedava, bedava. Oğlum bu trialler 11 falan değil mi? 170K az değil mi? Bilemedim. Kanka şöyle bir başka bir evrende en güzel halinde <laughs> Dur bir. Bir dakika dur dur dur. Donumuz düştü, dur dur. T'lerden gene elimiz boş dönmedik. Bir mavi daha aldık. Burada görünüyor. 8 stat sıfırlayalım. Z8'e geçelim. JR'mize geçelim. Bakalım ne olacak. %10, %10 lan, hadi lan. Hadi koçlarım. Hadi aslanlarım. Bitir bitir. 5-5 yazma lütfen. 5-5 yazma, salma, bitir bitir. Allah burası gitti ya. Burası %100 gitti bu arada. Abi Black Gem almışız. Flame olsaydık. <laughs> Flame olsaydık. Ah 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 ah. Ah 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 Flame olaydık. Daha mı iyi olurdu bilmiyorum ya. Vallahi tüh. Yapacak bir şey yok. Nasibimizde yokmuş abi. Maalesef. Yaşandı ve bitti diyelim. Kanka yarısı orada yarısı buradaydı o yüzden. Terste kaldılar.
Mele vs atıyor şu an kafasına. Okey. Tamam. Onu aldınız diye bıraktım. Kör orası. Bir tane daha mage team geliyor arkandan, dikkat. Vader'ın kafasında. Vader'ın orada. Vader'ı çektim. Önüne çıkacak. Kanka şu an oynatamıyorum. Zırlamaya aldım ama. Jessica'yı alıyorum. Ölme. Kafamda adamlar var. Tamam kaçtım galiba. Seni çektim kanka. Bir tık terse yürüyün beyler. Çekemiyorum. Doğu'yu aldım. Buradan çıkın bence. Aynen. Ayıp püskürttüm abi. Vader hariç herkes burada. Ama yan yana değilsiniz. 5-5. Kör orası. Orası kör. Veysel aldım seni. Ölme. Seni çekmiyorum. Vader'ı aldım. Körüm şu an. Şu an körüm. Jessica'yı aldım. Seni aldım. Yavaştan. Tamam. Doğu'yu aldım. Zırlama aldım. Direkt tek. Mele geliyor bizim Mele. Arkaya doğru oyna azıcık. Seni aldım. Aldım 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 aldım. Jessica'yı da aldım kanka. Gerisi ölsün. <laughs> Şaka şaka. Bizim Mele geldi.
5-5 geliyor, dikkat et. Raider çok geride aldım kanka.
Ama bizim de hayallerimiz var. Yani biz de bir yerlere doğru gitmek istiyoruz. Kendi içimde de bir takım cevabını bulamadığım bir türlü sorular var. İlaçla zehiri birbirinden ayıran şey dozuymuş. Bunu nereye kadar götüreceğimiz konusunda da çok fazla açıkçası bilgi sahibi değilim. Ancak söyleyebileceğim tek şey acı çektiğimdir. Unutmak insana mahsus şeylerden bir tanesi. Unutmadan yaşanmıyor çünkü. Ama zaman zaman da ve çoğu zaman da hatırlamak da gerekiyor herhalde. Bir hatırladım, şöyle bir geçmişe döndüm. Bunlarla uğraşmak da istemiyorum. Kendimi anlatmak da istemiyorum. Hani ne hali varsa görsün insanların halindeyim. Çekildim kenara, izliyorum.
Saçlarınız niye birden ağardı bu kadar?
Bambaşka bir hayat yaşıyor. Ben bambaşka bir hayat yaşıyorum. Yani hayatımın hiç evresi, herhangi bir alanında şu anda yok. Ki kırgınlığım var. Oğuz çok güzel tarif etmişti. O gün bir kişiyle ilgili sordukları zaman insan sevdiğine kırılır demişti. Anlatacak bir şey yok. Gerçekten anlatacak bir şey yok. Çok sık ağlıyorum yani, onu söylemem lazım. Son zamanlarda biraz daha arttı. Beni biraz fazla donuk görüyorlar ama ne yazık ki öyle değil. Gerçeğin bir gün ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu varmış. Açıkçası bunu devam ettirebilecek gücü hissedemiyorum kendimde.